Sevgili seyirciler, bugün 28 Mayıs Cuma günü Avrupa'da Halkın Gündemi programına, ilk Avrupa'da Halkın Gündemi programına hoş geldiniz. Umut TV ekranlarına hoş geldiniz. Geçtiğimiz günlerde Almanya Federal Meclisi'nde milletvekili olan ve aynı zamanda Yeşiller Partisi'nin yöneticilerinden olan Annalena Baerbock'un 2018-2020 yılları arasında kaçak olarak, yani meclis kayıtlarının dışında 25 bin euroluk özel ödemeler aldığı, sözde özel ödemeler aldığı ortaya çıktı. Evet, bu parayı partisinden aldı. Sorun yani ne? Neden bunu gündem olarak belirledik? Kendini çok demokrat olarak tanıtan Almanya'da partiler paralarını nereden alıyor? Asıl soracağımız soru bu. Çünkü bir insan kendi partisinin parasını alırsa sorun olarak gözükmeyebilir. Biz bunu detaylı bir şekilde araştırdık ve şunu söyleyebiliriz. Yeşiller ve Sosyal Demokratlar, yani SPD dahil meclisteki tüm partiler büyük şirketlerden bağışlar alarak işlerini sürdürebiliyorlar, gelirlerini sağlıyorlar. Örneğin yakın tarihe gitmek gerekirse Şubat 2020'de Yeşiller Partisi Schwarz Pharma şirketinden 500 bin euroluk bir bağış aldı. Bir başka örnek ise 2018 yılında büyük bir otomobil şirketi olan Daimler'den, Mercedes-Benz'ten Yeşiller 40 bin euroluk, Hristiyan Demokratlar CDU ve Sosyal Demokratlar SPD ise 100 bin euroluk bağışlar aldı. Toplam olarak 2009-2017 yılları arasında Almanya'nın büyük araba şirketleri Hristiyan Demokratlara 9.8 milyon euroluk, Özgür Demokrat Parti'ye FDP'ye 3,5 milyon euroluk, Sosyal Demokratlara SPD'ye 2,5 milyon euroluk, Yeşiller Partisi'ne ise 1.2 milyon euroluk meblağlar bağışladı. Halkımız, sevgili seyirciler, halk ağzında önemli bir atasözü vardır. Parayı veren düdüğü de çalar. Bu paraları alan partiler elbette halkın politikalarını, halkın isteklerini, halkın ihtiyaçlarını karşılayacak politikaları yapmayacaktır. Tam tersine büyük şirketlerin, tekellerin, araba şirketlerinin istediği, ihtiyaç duyduğu politikaları hayata geçirecektir ki bunu her gün Avrupa'da ve özellikle de Almanya'da yaşamaktayız.
Bu anlamda Annalena Baerbock gibi çok tanınmış ve Yeşiller Partisi'nin önde gelen politikacıları yalnız değildir. Örneğin son aylarda CDU'nun yükselen genç siyasi yıldızı ve aynı zamanda Federal Meclis Milletvekili Philipp Amthor hissedar olduğu bir şirkete imtiyazlı bir politika, ayrıcalıklı bir politika uyguladığı için istifa etmek zorunda kaldı. Biraz daha geçmişe gidersek, Almanya'nın eski başbakanlarından, eski şansölyelerinden Gerhard Schröder görev süresini tamamladıktan sonra büyük Rus enerji şirketi tek eli Gazprom'da yönetici oldu. Veya SPD'den bildiğimiz Sigmar Gabriel çok önde gelen bir yönetici. Aynı zamanda VW şirketinde yönetim kurulunda yer aldı. Yani bunun birçok örneği ve benzeri vakası var Almanya ve Avrupa siyasetinde. Yeni bir skandal, evet, ama bu neden önemli? Neden gündem yapıyoruz bunu? Çünkü Annalena Baerbock'un vakası veya bütün bu olaylar Alman devletinin işleyişini işaret ediyor. Baerbock'un aldığı paralar helal paralar olsa neden gizlerdi ki onları? Biz bu soruyu soruyoruz. Demokrat bildiğimiz Almanya'da tek ellerin diktatörlüğü var asıl olarak. Asıl olarak emperyalist bir devlet karşımızda. Para için her şeyi yapan, para için ülkemizde faşizmi örgütleyen, dünyanın dört bir yanında halkları ezen, zulmeden bir devletten bahsediyoruz asıl olarak. Kendi ülkesinde faşistleri, ırkçıları besleyen, demokratları, devrimcileri ise yargılayan bir devletten bahsediyoruz. Bu rant, bu çıkar, bu kar uğruna. Halka korona döneminde maske mesafeden dolayı yüz binlerce euroluk cezalar kesen devlete diyoruz ki, siz bize ceza kesmeden önce kendiniz temiz olun, yolsuzlukları yapmayın. Yolsuzluk yapanlar emekçileri asla yargılayamaz. Bugünlük Avrupa'dan Gündem programımızda bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Umut TV izleyin, izlemeye devam edin. Gerçekleri Umut TV'den izleyin. Hepinize iyi günler.